Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Türk İlaç Serum Sanayi ve Anonim Şirketi'nin halka arz haberini gelmişti. Bununla ilgili zaten genel bir video paylaşmıştım ama kısa bir bilgilendirme yapayım tekrardan bir toparlayacak olursak. Talep toplama tarihlerinin 25-26 Şubat olduğunu, fiyatının 10 TL'den, sabit fiyat 10 TL'den talep toplanacağını, oransal dağıtım yöntemine göre dağıtım gerçekleşeceğini belirtmişti şirket. Konsorsiyum liderinin de Oyak Yatırım olduğunu belirtmiştik. Her firma maalesef yok halka arzlarda. Olan firmalar A1 Kapital, Ak Yatırım, Alnus Yatırım, Alternatif Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul, Deniz Yatırım, Garanti Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul, Halk Yatırım, ECBC Türkiye, ING Menkul, Info Yatırım, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, Phillip Capital Menkul, QNB Finans Yatırım, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Tera Yatırım, Ünlü Menkul, Vakıf Yatırım ve Vakıf Finansman olarak belirlendi. İş Bankası, Yapı Kredi ve Ziraat'in de olmadığını belirttiler halka arzlarda. Peki şirket halka arzda nasıl bir değerleme yapmış? İskontolu mu, iskontosuz mu? Oyak Yatırım'dan yapılan raporda şirketin toplamda 67 milyon adet 1 TL'ye gelen karşılık 67 milyon adet sermayesine bölünmüş paylarının bulunduğunu bildirdi. Şirket de bunun 23 milyon 450 bin adedine satım olarak gerçekleşeceğini duyurdu. Şirket toplam değerinin, yani 67 milyon paya karşılık değen şu anki değerinin 840 milyon 323 bin TL olduğunu belirtti. Fakat halka arz fiyatı 10 TL olduğu için şirket şu anki değerini kendi hesaplarına göre 670 milyon olarak değerledi ve %20.3 oranında bir iskontolu olarak halka arz gerçekleşeceğini görüyoruz. Peki dağıtıma baktığımız zaman maalesef bizim de kendi aramızda yaptığımız bir şey var. Eşit dağılım ve oransal dağıtım olarak. Yani oransal dağıtım maalesef halka arzlarda iyi olmuyor. Çünkü ne kadar fazla para yatırmamız gerekirse o kadar çok hisse alabildiğimiz bir şey. Bir de baktığımızda şirket satacağı 23 milyon 450 bin adet pay için de biraz dağıtım için gerçekten yurt içi yatırımcıya az bir pay bırakmış. Şirket 23 milyon 450 adet bin pay için yurt içi bireysel yatırımcı %35'ini, yani 8 milyon 207 bin adet hisse bırakmış. Aynı tutarda da yurt içi kurumsala da bu rakamı bırakırken yurt dışı kurumsala da 7 milyon 35 bin adet pay bırakmış. Yani yabancı yatırımcı ki kervanda bunu görmüştük. Norveç Varlık Fonu %5'ini satın almıştı. Yani böyle bir durumla karşılaşabiliriz tekrardan. Ve yatırılacak paraya baktığımız zaman da Çok büyük bir pay düşeceğini zannetmiyorum. Ben tahmini olarak yani 1000 lot talepte bulunursanız ortalama 15 ila 25 lot arası bir lot düşeceğini tahmin ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Güzel bir halka arz olacak. Yine talebin bol olacağı bir halka arz olacak. Beni beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.